Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dayım anneme doğum günü hediyesi olarak <clears throat> telefon aldı.
Erken doğum günü hediyesi değil mi Asel?
Hı hı. Şimdi açıyoruz. Anne, ellemekten korkuyorum. O kadar ağır ki anlatamam.
Ağır mı?
Oo, şek. Böyle mi açayım? Böyle fırlatayım mı?
Aç alttan. iPhone'a benziyormuş gerçekten dayının dediği gibi.
Çok güzel.
Arkası cam mı?
Açılmıyor.
Ver bakayım.
Ama açılmıyor. Herhalde şarjı yok.
Bu yeni telefonlarda da şarj aleti, kulaklık hiçbirini vermiyorlar Asel.
Anne, şu ne?
O hattı sim kartı takmak için. Bence çok güzel, baksana.
Bence de şuraya sök.
Sarıdan daha iyi. Hem beyaz gibi hem mavi gibi.
Zaten mavi görmüyor musun?
Beyaz gibi de duruyor ama.
Aslında evet.
Dönder. Ama buna şimdi kırılmaz cam falan mı almam lazım benim?
Anne, zaten kırılmaz cam gibi duruyor.
Kırılır.
Tabletim gibi mi olur? Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın.